Arkadaşım yılbaşı demedik mi sana?
Abi ben gelin başı anladım.
Ne olmuş garibime böyle? Allah! Bu pabuçlar öldürdü beni. Oğlum!
Gel buraya! Tamam.
Keşke arabanın altında kalsaydım.
Bak bakayım.
Kolay kolay olmayacak bir şey oldu şu an. Kuzeyin oğluyla güneyin kızı yan yana.
Ben Herkül. Yapayım. Artık göğsü tutmuşken yapayım hocam.
Sil baştan başlamak gerek bazen.
Görür görmez titremeye başlıyorsun. Ay anne gelmiş diye.
Ne bu adam böyle? Ne bu adam?
Yaprakları ne kadar hoş.
Ne yaprağı, manyak mısın? Evet.
Çılgınsın gerçekten.
Şimdi bu tarafta aynı.
Dido babam Dido, Dido nanina.
Sizin gözleriniz ne renk?
Sen ne renk olmasını isterdin?
Donum gibi mavi. Ne bileyim ben. Ya bana uzun bir şey versinler.
Yılbaşı gecesi Tolga Çevik kahkahayı evinize getiriyor. Arkadaşım Hoşgeldin Yılbaşı Partisi'ne hepinizi davet ediyor.